Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda resmi gazetede yayınlanan yeni bir atamadan bahsetmiş olacağız. Kırıkkale Üniversitesi farklı birçok dalda atama açmış oldu. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Lütfen uygunsanız başvurularınızı yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tabii Kırıkkale Üniversitesi dışında farklı farklı ilanlar da mevcuttur. Türk Sağlık Enstitüleri Başkanlığı tarafından veya İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı tarafından veya TÜBİTAK tarafından farklı atamalar karşımıza çıkmış oldu. Onların da bilgisini ilerleyen zamanda aktarmış olacağımı da belirtmek istiyorum. Zaten ben önemli kısımları, linkleri yorum kısmına sabitlemiş oldum. Rahatlıkla bu sayfalara erişim sağlamış olacağınızı da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle hangi dalda atama olacak onun bilgisini vermek istiyorum. Büro memuru ataması olacaktır. İşletme, iktisat, maliye, uluslararası ilişkiler, ekonometri, kamu yönetimi, siyaset bilimi ve kamu yönetimi mezunları başvurusunu yapabilecektir. otuz yaşını doldurmamış olma şartı mevcuttur ve en az yetmiş puan istemiş olduğunu en başta belirtmek istiyorum arkadaşlar. Tabii bu otuz yaş şartı biraz daha esnetilip otuz beşe kadar yükseltilebilir de en azından. Yani otuz beş bile olmaması aslında üzücü bir durum ama farklı farklı atamalarda otuz beş bazen de kırk olabiliyor. Bilginiz olsun. Bazen yaş şartı dahi olmayabiliyor arkadaşlar. Tabii bu şartı bu şarta uyan dostlarımız oldukça şanslıdır. Rakipler onlar için daha az olduğu için şanslı kişiler oluyor. Tabii bunun haricinde diğer büro personelinde büro yönetimi, yönetici asistanlığı, sekreterlik, büro yönetimi, yönetici asistanlığı, ofis teknolojileri, büro hizmetleri, insan kaynakları veya adalet ön lisans mezunları başvurusunu yapabilecektir. Hemşire ataması olacaktır. Bunun için de erkek kadın olmak üzere otuz dört kişilik kadro buraya açılmış durumda. P üçten en az altmış puan şartı istiyor. Ebe ataması veya sağlık teknikerlerinden tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi laboratuvar teknikeri, tıbbi dokümantasyon sekreterlik veya grafik tasarımı mezunları, elektrik elektronik teknolojisi düzeyinde en az altmış puan sahip olan lise mezunları başvurabilecektir. Veya inşaat teknolojisi lise mezunları, makine mezunları yine lise mezunları başvurusunu yapabilecektir. Destek personeli hizmetli ve kategorisinde erkek atamasının varlığından bahsetmiş olacağız. P doksan dört puan türüyle en az altmış puan istiyor. Bunun haricinde destek personeli kadın alımlarının başvurabileceği yine en az altmış puan istemiş olduğu bir atama mevcuttur arkadaşlar. Yine hasta bakıcı ataması, erkek kadın ataması, şoför ataması olacaktır. Lise mezunları başvurabilecektir. Koruma güvenlik görevlisi başvurusu olacaktır. Lise mezunları yine başvurusunu yapabilecektir. Diğer koruma güvenlik görevlisinde lise mezunlarından kadın adaylar başvurusunu yapmış olacaktır. Programcı düzeyinde bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi atamaları da mevcuttur arkadaşlar. Başvuru ne zaman başlıyor? on yedi Mayıs, yani bugün itibariyle başlayıp otuz bir Mayıs tarihinde sona ermiş olacaktır. Başvuru linki ile ilgili detaylar zaten ben dediğim gibi yorum kısmına sabitlemiş olduğum web sitemiz üzerinden hem başvuru linkine hem de ilanın detaylarına erişim sağlamış olacaksınız. Online sistem üzerinden bu şekilde başvurunuzu yapmış olacağınızı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Sonuçların duyurulacağı tarih ise on dört Haziran yirmi üç elli dokuzda sonuçların ilan edileceği link de buraya bırakılmış durumda arkadaşlar. Umarım da her şey gönlünüzce olur. Lütfen uygunsanız başvurunuzu yapın. Değilseniz de diğer bütün atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Sayfanın sonunda ise başvurunun nasıl yapılacağına dair kılavuzlar tek tek adım adım aktarılmış durumda, bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.